Merhaba arkadaşlar. Linki geçemeyenler için basit bir şekilde göstereceğim. Şimdi Telegram'a tıklıyorum. Sizde Telegram gözükmez. Uygulama izin vermiyor. Linke basıyorum. Gördüğünüz gibi verdiğim iLinkler. Şimdi buradan devam etmek için tıkla diyeceksiniz. Burada beş saniye bekletecek. Burayı bekleyeceksiniz. Çok basit. Hemen anlayıp yapabilirsiniz. Şimdi buradan linke git diyeceksiniz. Yönlendirmeli link olduğu için önce sizi farklı bir siteye gönderecek. Burayı bekleyeceksiniz. Siteye giriş yaptığında şimdi girdi. Tamam. Birkaç saniye bekleyin. Şimdi geri yapın. Yeniden devam etmek için tıklayın diyeceksiniz. Burada süre dolacak. Adımlar çok basit zaten. Linke git dediğinizde iptal diyorum. Bakın linke git diyeceğim. Evet. Artık geldi. Yani birkaç sefer git gel oluyor. Ama her seferinde geri geldiğinizde linke git dediğinizde sıkıntısız bir şekilde girebiliyorsunuz. Yani yapamayan arkadaşlar yanlış link, yalan link diyorlar. Öyle bir şey yok. Sadece yapmayı bilmediklerinden. Ee, bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler.